Merhaba dostlarım, iyi akşamlar. Yine bir iş çıkışı, yine eve doğru gidiyorum. Bu sefer de manzaramız Kaş Yeniköy yolu üzerinde durdum biraz motorumla. Küçük bir alışveriş yaptım. Oradan motoruma atladım. Çerçeren Mahallesi'ne doğru giderken hemen Yeniköy yol kavşağına saptım. Burada manzaraya karşı hem biraz fotoğraf çekeyim, hem biraz kısa bir klip çekeyim istedim. Yarın Kaş'ta, Cuma pazarı yarın Kaş'ta kurulacak. İnşallah 4 günlük sokağa çıkma yasağı dolayısıyla Cuma pazarı yarın kurulacak. Bilginize. Evet, burası Bucakdeniz ve Kaş'ta İnceboğaz plajı. Çukurbağ Yarımadası'nın en ince noktası orası. Burası Seturmarina. Karşı tarafta yine küçük balıkçı kayıklarının bağlandığı kısım var. Koy, doğal liman gibi orası. Çukurbağ Yarımadası'nın yolunun hemen alt tarafı. Evet. Pazar yerinin, Cuma pazarının kurulduğu yer şurası hemen. Evet, Kaş cep telefonuna anca zoom bu kadar oluyor arkadaşlar. Derin bir sessizlik var Kaş'ta. Bugün sokağa çıkma yasağı olmamasına rağmen sessizlik hakim. Yarın pazar kurulunca biraz bir hareket olur. Hem Ramazan önü insanlar ihtiyaçlarını giderirler, hem de 4 günlük sokağa çıkma yasağı öncesi alışverişini yaparlar. Burası Yeniköy yolu üzeri. Yeniköy yolu. Manzara buradan şahane görünüyor. Daha yukarı yukarı gittikçe manzara daha da muazzamlaşıyor. Bucakdeniz ve Seturmarina. Karşıda Yunanistan'ın Meisadası komşumuz. Onlar da normal şartlarda cuma günleri, cuma pazarına alışverişlerine gelirler. Bütün ihtiyaçlarını Kaş'tan karşılarlar normalde. Ama şimdi korona dolayısıyla zaten iller arası bile geçişimiz yasak. Dolayısıyla Mersin'e gelen yok şu anda.